Şimdi merhabalar diyelim, daha doğrusu günaydın diyelim. Gene belli bir saati gördük ama saat şu anda 10.30, 11'e çeyrek var gibi.
Günaydın.
Bugün Eskişehir, Bilecik'in arasında kalan Beyyayla'ya geldik. Bulunduğumuz bölge, şöyle bir genel gene göstereyim. Beyyayla diye geçiyor buralar. Beyyayla'da bir mağara var. Düden Mağarası diye geçiyor. Kaynak suyunun indiği ve orada kaybolduğu nokta. Yani kireç taşlarından oluşmuş güzel bir mağaraya gireceğiz. Oradan da Suuçtu Şelalesi'ne doğru geçiş yapacağız. Suuçtu Şelalesi'nde su olmama ihtimali yüksek diyor Kenan Hoca. Şimdilik böyle başladık. Bakalım nasıl geçecek. Sen çalıştın mı hiç?
Ben hiç çalışmadım. Ben sürpriz yaşamayı seviyorum.
Keşfe geldik.
Keşfe geldim.
Hadi bakalım o zaman görüşürüz. Beyyayla Göleti. Bugün buraya varabilmek için sabah saat 6.40'da evden çıktık. Pardon düzeltiyorum, 6.30'da evden çıktık. Serviste 6.40'taydık. 10 gibi. Yani 100 kilometre bir yol fakat virajlı olduğu için bir miktar vakit alan bir yol oldu. Ancak değdi mi? Şu haliyle bile değdi bence. Gelinebilecek bir nokta. Gölpazarı'na çok yakın. Eskişehir Gölpazarı. Bilecik, Eskişehir arası Gölpazarı noktası diyeyim. Şu an için bulunduğumuz yer. Mağaraya ulaştık. Yaklaşık olarak 5 kilometredir yürüyoruz. Yol çok keyifli, güneşliydi şansımıza.
Evet, bence de çok keyifli.
Güzel bir sürüye de rastladık bu arada. Ama sürünün fotoğrafını videosunu çektik.
Sürü gitti ama sesi var.
Evet. Şimdilik durumlar böyle. Şimdi mağaraya giriyoruz.
Çok güzel ya. Evet, an itibariyle mağaraya da giriş yapıyoruz. Az önce bahsetmiş olduğum işte kaynak sularının geldiği, filtrelendiği mağara yüzeyi. Ekip sağlam. Yukarıdan damlayan yağmur taneleri var. Şöyle bir kafayı çeviriyorum yukarılara. Burası bir film platosu gibi diyeyim. Oldukça güzel bir zemin var. Çok iyi zorluyor bizi. Şöyle göstereyim öndeki arkadaşlarımızı da, yürüyen arkadaşlarımızı. Evet, şu anda mağaranın bayağı derinliklerine indik. Ve beklediğimiz gibi su da var. Görüldüğü üzere sulardan geçiyoruz. Şöyle göstereyim.
Burası da mağaranın artık sonu diyelim. Şöyle. Tabii bu derinliği nasıl gösteririm bilmiyorum ama muhteşem. Evet, şu anda mağaranın büyük oranda çıkışına doğru yaklaştık. Gerçekten çok kaygan bir zeminde su birikintisinin içerisine yürüdük. Şöyle göstermek gerekirse hatta daha devam ediyormuşuz. Ama oldukça keyifli. Mağaracılık işi güzel.